Selam dostlar, ben Özkan. Bugün sizlerle makine öğrenmesine giriş serimizin 38. dersini işleyeceğiz. Bu derste lojistik regresyon multiclass classification problemlerinde nasıl çalışır ve bir multiclass classification algoritması olan one versus all algoritmasından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi nedir bu multiclass sınıflandırma? Birkaç örneğe bakarak anlamaya çalışalım. Diyelim ki e-maillerimizi çeşitli özelliklere göre sınıflandırmak istiyoruz ve bunun için iş, arkadaş, aile ve hobi şeklinde klasörler oluşturdunuz. Burada iş için y eşittir 1, arkadaşlar için y eşittir 2, aile için y eşittir 3 ve hobi için de y eşittir 4 olacak. Başka bir örnek ise diyelim ki doktorsunuz ve bir hastanız geldi. Onu hasta değil, nezle veya grip şeklinde sınıflandırabilirsiniz. Üçüncü ve son örnek olarak diyelim ki hava durumu sınıflandırmak için makine öğrenmesini kullanmak istiyoruz ve seçeneklerimiz şunlar olabilir. Y eşittir 1 için güneşli, 2 için bulutlu, 3 için yağmurlu, 4 içinse karlı. İşte bunlar multiclass classification'ın yani Türkçesiyle çok sınıflı sınıflandırma problemlerine örneklerdi. Bu arada bunları etiketlemeye birden başladık ama sıfırdan da başlayabilirdik. Bu hiçbir fark teşkil etmeyecek. Bunu da belirtelim. Önceki çalışmalarımızda datasetlerimizi hep bu şekilde gördük. Çünkü sadece iki sınıf üzerinde çalışıyorduk. Sonuçlarımız sadece 0 veya 1 olabiliyordu. Fakat şimdi sınıf sayımız artacağı için veri setimiz için bunun gibi farklı sembollere daha ihtiyaç duyacağız. Şimdi bunun gibi bir veri seti için nasıl bir öğrenme algoritması kullanmalıyız? İki sınıflı problemlerimizde bunu nasıl gerçekleştireceğimizi artık biliyoruz. Şu şekilde düz bir çizgi ile sınıflandırma işlemini gerçekleştirebiliriz örneğin. Çoklu sınıflandırma için ise one versus all sınıflandırmayı kullanacağız. Şimdi one versus all'u nasıl kullanacağımızı görelim. Bu yönteme aynı zamanda one versus rest de denilebiliyor. Bunu da duymuş olun. Burada 3 sınıftan oluşan veri setimiz var. Y1 için üçgen, Y2 için kare ve Y eşittir 3 için çarpı işareti belirlenmiş. Bu noktada yapacağımız şey şu olacak. Bu veri setini alıp 3 tane ayrı iki sınıflı classification problemine böleceğiz. Hemen uygulama ile ne demek istediğimize bakalım. İlk önce üçgen sınıfı ile başlayalım. Şimdi veri setimizi aldık ve iki sınıflı hale şu şekilde getirdik. Burada yaptığımız şey seçtiğimiz sınıfı sabit tutup, yani burada üçgenleri sabit tutup pozitif kabul ederek kalan bütün veriyi negatif kabul edip iki sınıflı ayrı bir veri seti oluşturduk.
Bu noktada verimizi ikiye böldükten sonra bu veriye fit bir tahmin hipotezi üretmek istiyoruz. Bunun için lojistik regresyonu kullanacağımızı düşünelim ve buna h üzeri 1x diyelim ve bu hipotez de şöyle bir decision boundary yani karar sınırına sahip olsun. Buradaki 1 sınıf 1'i yani üçgenleri belirtiyor. Yine aynı işlemi ikinci sınıfımız olan kare için uygulayıp seçtiğimiz sınıfın verilerine pozitif yani 1 olarak işaretlerken kalan kısmı 0 olarak işaretleyeceğiz. Bu veri seti için yine bir lojistik regresyon classifier'ı kullanmak istiyoruz. Buna da h üzeri 2x diyelim ve bu oluşturduğumuz classifier bize şöyle bir sınıflandırma şekli verebilir olsun. Son olarak aynı şeyi 3. sınıfımız için de yapalım ve bu veri setimize uygun classifier'ı oturtalım. H üzeri 3 x ve bu classifier'da verilerimizi 0 veya 1 şeklinde şöyle ayırabilen bir karar sınırı verebilir diyelim. Son olarak özetlemek gerekirse yaptığımız şey 3 tane classifier'ı verilere 0 ve 1'leri ayıracak şekilde yerleştirmek oldu. Yani i eşittir 1, 2 ve 3 için h üzeri ix eşittir y'nin doğru olarak kabul ettiğimiz değer olma ihtimali. Örneğin birinci örnek için burada i 1 oldu ve bu verilerin 1 olan kısımları ile olmayan kısımlarını ayıran şöyle bir classifier'ı yerleştirmiş olduk. İkinci örnekte i 2 oldu ve y'nin 2 olduğu kısımlar ile olmayan kısımlar arasına bir classifier yerleştirdik. Sonuç olarak her bir sınıf için kendini ayıracak şekilde 3 adet classifier'a sahip olduk. Toplamak gerekirse h üzeri ix şeklinde bir lojistik regresyon classifier yani sınıflandırıcısı geliştirdik ve buradaki her i için y'nin o i'ye eşit olabilme ihtimalini tahmin etmiş olduk. Sonuç olarak yeni bir input x geldi ve bir tahmin üretmek istersek yapacağımız şey input x için 3 classifier'ı da çalıştıracağız ve bu üçünü maksimize eden i'yi seçeceğiz. Şimdi bu işin mantığını anlamış mıyız? Kontrol etmek açısından güzel bir sorumuz var. Basit ama güzel bir soru. Ben şimdi soruyu açıp size açıklayacağım. 5 saniye sonra da cevabını ileteceğim. Evet sevgili dostlar, sorumuz da diyor ki diyelim ki k tane sınıftan oluşan bir multiclass classification probleme sahibiz ve one versus all metodunu kullanacağız. Buna göre kaç tane lojistik regresyon classifier'a sahip oluruz diyor. Az önce bunu basitçe anlatmıştık. Çok basit bir soru. 5 saniye süreniz başladı. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben cevabı 5 saniye içinde ileteceğim.
Evet arkadaşlar, doğru seçenek ikinci seçenek olacaktı. Hatırlayacağınız üzere az önceki örnekte de 3 tane ayrı sınıf vardı. 3 tane Y vardı. Y1, Y2, Y3'tü. Ve bu yüzden biz 3 tane lojistik regresyon classifier'ı kullanmıştık. Burada da K tane olduğu için, yani bu K kaç olursa olsun, ister 10 olsun ister 100.000 olsun. One versus all metodunu kullanırken kullanacağımız lojistik regresyon classifier sayısı bizim sınıf sayımızla aynı olacak. O yüzden burada K tane sınıf olduğu için kullanacağımız classifier sayısı da tabii ki K olacak. Evet sevgili dostlarım, multiclass classification yani Türkçesiyle çok sınıflı sınıflandırma ve one versus all metodu bu şekildeydi. Yeni derslerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.